Eren.
Bekle.
Gel kodumu kafana çakayım gel. Amına oğlum. Gel. iki birde iki iki yapmışsın.
Ne kadar?
Bal.
Aynen.
Senin attığın her gol bal.
Ama çok ballıydı. Bugün
Long shot.
Olsa param da gizlesem gam yemeyeceğim. Başıma gelen başkalarının hesapları, gönderdikleri paralar.
Wow wow.
Gel bak.
ben bu takımda var ya sene var ya of, paramparça edeceğim, paramparça.
Yeah yeah. Yeah yeah. Aa bak işte takımların statları düştü ya. Ben açınca takımın statları vardı. Öf.
Ha ha ha, bahane yok.
Ben nereden bileyim? Yani böyle bir şey yok ya.
No no bad ne bahanenin Türkçesi neydi? İngilizcesi neydi lan?
Ha, bahane siktir, daha bahaneyi bilmiyorum.
İngilizce beni ödüm koptu şey çıkacak diye. Kartımı Türkiye'de kullandınız ya.
Dur, bahaneyi biliyordum ya. Bu sene öğrendim o kelimeyi.
Excuse, excuse.
Kartımı Türkiye'de harcama yaptınız, kullandınız ya.
Ha, excuse, aynen excuse.
Excuse me.
Niye sen Zara'da kullandın?
Excuse.
Yiğit kullandı, sen kullandın.
Excuse me.
Zara'dan bir şeyler aldın da.
Hazır mısın lan?
Pogba'nın hiçbir yerinde dövme yokmuş ha.
Ya.
Adam Müslüman gerizekalı.
Ee, Müslüman olup da yaptıran da mal.
Ne o yaptırmaz ama adam dakikada bir şeye gidiyor. K B'ye gidiyor.
Ya, ya kaldır. Teşekkür ederim ya.
Oha, oyun donuyor. Dondu mu lan?
Emir iz.
Oyun dondu mu lan?
Oo. Evde en sevdiğim çikolata var. Tofi var ama oruçlu olduğum için yiyemiyorum şu an.
Sen oruç tutuyor musun lan?
Evet.
Aa, iki yaşındakileri tutmak yasak lan.
O yüzden tutmuyorsun demek ki.
Üf, üf, baba laf attı.
Evet. Oğlum bu maçlar niye başlamıyor lan?
Adam beş canla kaçtı amına koyayım. Bu nedir ya?
Batuhan. Bu maçlar niye başlamıyor?
Bilmiyorum oğlum. Sen at ben atıyorum diye galiba.
Ben attığımda da böyle oldu. Uzun süre on yirmi dakikaya kadar. Emir sen adamını kim yapacaksın? Ben Fransa'ya çeviririm.
Oğlum çocuğu FIFA'dan çocuğu FIFA'dan bayma bak.
Ben
Şöyle yapıp bayma şunu.
ben Lacazette yapacağım artık adamla.
Ne Fransızı? Gerizekalı herif. Bir tek ben Fransızım. Sırf kaleyim diye.
Fransa ama takım Fransa yap. Brezilya hoşuma gitmiyor.
Aa,
Ya siktir ya, Fransız çünkü bu.
Orada hiç benzetemedim Firmino'yu ama Gabriel Jesus bayağı benzettim. yedi Trey Lacazette.
Fish P C yapmış adamın suratına.
Ben
Oo benziyor ha.
kim lan? Çık bakayım çık.
Gabriel.
Çık.
Sen çık sen bu sefer sen çık be.